Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra bu dünyada hayatın gayesi ve hayatın hayatı iman olduğunu bilen, hayatın gayesi ve hayatın hayatı iman olduğunu bilen bu yorulmaz ve tok olmaz yolcu kendi kalbine dedi ki, aradığımız zatın sözü ve kelamı denilen bu dünyada en meşhur ve en parlak ve en hakim ve ona teslim olmayan herkese her asırda meydan okuyan Kur'an-ı Mecül Beyan namındaki kitaba müracaat edip o ne diyor bilelim. Fakat en evvel bu kitap bizim Halık'ımızın kitabı olduğunu ispat etmek lazımdır diye taharriye başladı. Bu seyyah bu zamanda bulunduğu münasebetiyle en evvel manevi icaz-ı Kur'aniyenin lemaları olan Risale-i Nur'a baktı. Ve onun 130 risaleleri, Hayat-ı Furkaniye'nin nükteleri ve ışıkları ve esaslı tefsirleri olduğunu gördü. Ve Risale-i Nur bu kadar muannit ve mülhit bir asırda her tarafa hakaik-i Kur'aniye'yi mücahidane neşrettiği halde karşısına kimse çıkamadığından ispat eder ki onun üstadı ve menbaı ve merci'i ve güneşi olan Kur'an semavidir, beşer kelamı değildir. Hatta Risale-i Nur'un güzel hüccetlerinden bir tek hüccet-i Kur'aniyesi olan 25. söz ile 19. mektubun ahiri Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu öyle ispat etmiş ki kim görmüşse değil tenkit ve itiraz etmek, belki ispatlarına hayran olmuş, takdir ederek çok sena etmiş. Kur'an'ın veç-i icazını ve hak kelamullah olduğunu ispat etmek cihetini Risale-i Nur'a havale ederek yalnız kısa bir işaretle büyüklüğünü gösteren birkaç noktaya dikkat etti. Birinci nokta, nasıl ki Kur'an bütün mucizatı ile ve hakkaniyetine delil olan bütün hakaiki ile Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Kur'an bütün mucizatı ile ve hakkaniyetine delil olan bütün hakaiki ile Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Öyle de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da bütün mucizatı ile ve delail-i nübüvvetiyle ve kelimat-ı ilmiyesiyle Kur'an'ın bir mucizesidir. Kur'an'ın bir mucizesidir.
ve Kur'an kelamullah olduğuna bir hücceti katiyasıdır. İkinci nokta, Kur'an bu dünyada öyle nurani ve saadetli ve hakikatli bir surette bir tebdili hayat-ı içtimaiye ile beraber insanların hem nefislerinde, hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem hayat-ı şahsiyelerinde, hem hayat-ı içtimaiyelerinde, hem hayat-ı siyasiyelerinde öyle bir inkılap yapmış ve idame etmiş ve idare etmiş ki 14 asırdır. 14 asır müddetinde her dakikada 6666 ayetleri kemal ihtiramla hiç olmazsa 100 milyondan ziyade insanların dilleriyle okunuyor ya insanları terbiye ve nefslerini tezkiye ve kalplerine tasfiye ediyor. Ruhlara inkişaf ve terakki ve akıllara istikamet ve nur ve hayata hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitabın misli yoktur, harikadır, fevkaladedir, mucizedir. Üçüncü nokta, Kur'an bu asırda, Kur'an o asırdan ta şimdiye kadar, o asırdan ta şimdiye kadar öyle bir belagat göstermiş ki, Kabe'nin duvarında altınla yazılan en meşhur ediplerin Muallakat-ı Seba namıyla şöhret şiar kasidelerini o dereceye indirdi ki, Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'den indirirken demiş, ayata karşı bunun kıymeti kalmadı. Hem bedevi bir edip fasta bimâ tu'mer ayeti okunurken işittiği vakit secdeye kapanmış. Ona demişler, sen Müslüman mı oldun? O demiş, hayır. Ben bu ayetin belagatına secde ettim. Hem ilmi belagatın dahilerinden Abdülkahir Cürcani ve Sekkaki ve Zemahşeri gibi binler dahi imamlar ve mütefennin edipler icma ve ittifakla karar vermişler ki Kur'an'ın belagatı takat-ı beşerin fevkindedir. Yetişilemez. Hem o zamandan beri mütemadiyen meydan-ı muarazaya davet edip mağrur ve enaniyetli ediplerin ve velilerin damarlarına dokundurup gururlarını kıracak bir tarzda ya bir tek surenin mislini getiriniz veyahut dünyada ve ahirette helaket ve zilleti kabul ediniz diye ilan ettiği halde o asrın muannit velileri bir tek surenin mislini getirmekle kısa bir yol olan muarazayı bırakıp uzun olan can ve malların tehlikeye atan muharebe yolunu ihtiyar etmeleri ispat eder ki o kısa yolda gitmek mümkün değildir. <coughs> Hem Kur'an'ın dostları Kur'an'a benzemek ve taklit etmek şevkiyle ve düşmanları dahi Kur'an'a mukabele ve tenkit etmek sevkiyle o vakitten beri yazdıkları ve yazılan ve telahhuk-ı efkar ile terakki eden milyonlarla Arabi kitaplar ortada geziyor. Hiçbirisinin ona yetişemediğini hatta en adi adam dahi dinlese elbette diyecek. Bu Kur'an bunlara benzemez. Ve onların mertebesinde değil. Ya onların altında veya umumunun fevkinde olacak. Umumunun altında olduğunu dünyada hiçbir fert, hiçbir kafir, hatta hiçbir ahmak diyemez. Demek mertebe-i belagatı umumun fevkindedir. Hatta bir adam Sebbeha lillahi ma fis semavati vel ard ayetini okudu. Dedi ki bu ayetin harika telakki edilen belagatını göremiyorum. Ona denildi, sen dahi bu seyyah gibi o zamana git. Orada dinle. O da kendini Kur'an'dan evvel orada tahayyül ederken gördü ki mevcudat alem perişan, karanlık, camit ve şuursuz bir ve vazifesiz olarak hali, hadsiz, hudutsuz bir fezada, kararsız, fani bir dünyada bulunuyorlar. Birden Kur'an'ın lisanından bu ayeti dinlerken gördü ki bu ayet bütün kainat üstünde, dünyanın yüzünde öyle bir perde açtı ve ışıklandırdı ki bu ezeli nutuk ve bu sermedi ferman asırlar sıralarında dizilen şuurlara ders verip gösteriyor ki bu kainat bir cami-i kebir. Bu kainat bir cami-i kebir hükmünde. Başta semavat ve arz olarak umum mahlukat hayattarane zikir ve tesbihte. Bütün umum mahlukat hayattarane zikir ve tesbihte ve vazife başında cuş-u uruşla mes'udane ve memnunane bir vaziyette bulunuyorlar diye müşahede etti. Ve bu ayetin derece-i belagatını zevk ederek sair ayetleri buna kıyasla Kur'an'ın zemzeme-i belagatı arzın nısfını, yarısını, sair ayetleri buna kıyasla Arzın nısfını ve nev beşerin humsunu istila ederek haşmet-i saltanatı kemal-i ihtiramla 14 asır bila fasıla idame ettiğinin binler hikmetlerinden bir hikmetini anladı. Dördüncü nokta, Kur'an öyle hakikatli bir halavet, bir tatlılık göstermiş ki en tatlı bir şeyden dahi usandıran çok tekrar Kur'an'ı tilavet edenler için değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş, zevki bozulmamış adamlara tekrar-ı tilaveti halavetini, tatlılığını ziyadeleştirdiği eski zamandan beri herkese müsellem olup darb-ı mesel hükmüne geçmiş. Hem öyle bir tazelik ve gençlik ve şebabet ve garabet göstermiş ki 14 asır yaşadığı ve herkesin eline kolayca girdiği halde şimdi nazil olmuş gibi tazeliğini muhafaza ediyor. Her asır kendine hitap ediyor gibi bir gençlikte görmüş. Her taife, taife-i ilmiye ondan her vakit istifade etmek için kesretle ve mebzuliyetle yanlarında bulundurdukları ve üslub ifadesine ittiba ve iktida ettikleri halde o üslubundaki ve tarz-ı beyanındaki garabetini aynen muhafaza ediyor. Beşincisi, Kur'an'ın bir cenahı mazide, bir kanadı mazide, bir cenahı müstakbelde, kökü ve bir kanadı eski peygamberlerin ittifaklı hakikatleri olduğu ve bu onları tasdik ve teyit ettiği, onlar dahi tevafukun lisan haliyle onu tasdik ettikleri gibi öyle de evliya ve esfiya gibi ondan hayat alan semereleri ve hayattar tekemmülleriyle şecere-i mübarekelerinin hayattar, feyizdar, hakikatmedar olduğuna delalet eden ve ikinci kanadının himayesi altına yetişen ve yaşayan velayetin bütün hak tarikatları, velayetin bütün hak tarikatları, İslamiyet'in bütün hakikatli ilimleri, Kur'an'ın aynı hak ve mecmua-i hakayık ve camiyette misilsiz bir harika olduğuna şehadet eder. Altıncısı, Kur'an'ın altı ciheti nuranidir. Sıdk ve hakkaniyetini gösterir. Evet, altında hüccet ve bürhan direkleri, üstünde sikke-i icaz lemaları, önünde hedefinde saadet-i dareyn hediyeleri, arkasında nokta-i istinadı vahiy semavi hakikatları, sağında hadsiz ukul-ü müstakimenin, müstakim akılların delillerle tasdikleri, solunda selim kalplerin ve temiz vicdanların ciddi itminanları, Ve samimi incizapları ve teslimleri Kur'an'ın fevkalade harika, metin ve hücum edilmez bir kalay-ı semaviye-i arziye olduğunu ispat ettikleri gibi. Altı makamdan dahi onun aynı hak ve sadık olduğuna ve beşerin kelamı olmadığına hem yanlış olmadığına imza eden başta bu kainatta daima güzelliği izhar, iyiliği ve doğruluğu himaye ve sahtekarları ve müfterileri imha ve izale etmek adetini bir düstur-u faaliyet ittihaz eden bu kainatın mutasarrıfı o Kur'an'a alemde en makbul, en yüksek, en hakimane bir makam-ı hürmet ve bir mertebe-i muvaffakiyet vermesiyle onu tasdik ve imza ettiği gibi İslamiyet'in menbaı ve Kur'an'ın tercümanı olan Zat Aleyhisselatü Vesselam herkesten ziyade ona itikat ve ihtiramı ve nüzulü zamanında uyku gibi bir vaziyet-i naimede bulunması ve sair kelamları ona yetişememesi ve bir derece benzememesi ve ümmetiyle beraber gitmiş ve gelecek hakiki hadisat-ı kevniyeyi gaybiyane Kur'an ile tereddütsüz ve itminan ile beyan etmesi ve çok dikkatli gözlerin altında hiçbir hile, hiçbir yanlış vaziyeti görülmeyen o tercümanın bütün kuvvetiyle Kur'an'ın her hükmüne iman edip tasdik etmesi ve hiçbir şey onu sarsmaması, Kur'an semavi, hakkaniyetli ve kendi Halık-ı Rahim'inin mübarek kelamı olduğunu imza ediyor. Hem nev insanın humsu, beşte biri, belki kısmı azamı göz önündeki o Kur'an'a müncezibane ve dindarane irtibatı ve hakikatperestane ve müştakane kulak vermesi ve çok emarelerin, vakaların ve keşfiyatın şehadetiyle cin ve melek ve ruhanilerin dahi telaveti vaktinde pervane gibi hakperestane etrafında toplanması, Kur'an'ın kainatça makbuliyetine ve en yüksek bir makamda bulunduğuna bir imzadır. Hem nevi beşerin umum tabakaları, en gabi ve amiden tut, ta en zeki ve alime kadar, her birisi Kur'an'ın dersinden tam hisse almaları ve en derin hakikatları fehmetmeleri, anlamaları ve yüzlerle fen ve ulûm-u İslamiye'nin ve bilhassa şeriat-ı kübranın büyük müçtehitleri Usulü din ve ilmi kelamın dahi muhakkikleri gibi her taife kendi ilimlerine ait bütün hacatını ve cevaplarını Kur'an'dan istihraç etmeleri, Kur'an menba-ı hak ve maden hakikat olduğuna bir imzadır. Hem edebiyatça en ileri bulunan Arap edipleri, İslamiyet'e girmeyenler, şimdiye kadar muarazaya pek muhtaç oldukları halde, Kur'an'ın icazından 7 büyük veçi varken, yalnız bir tek veçi olan belagatının tek bir surenin mislini getirmekten istinkafları ve şimdiye kadar gelen ve muaraza ile şöhret kazanmak isteyen meşhur velilerin ve dahi alimlerin onun hiçbir veçi icazına karşı çıkamamaları ve acizane sükût etmeleri Kur'an, mucize ve takat-ı beşerin, yani beşerin takatının fevkinde olduğuna bir imzadır. Evet. Devam ediyoruz değil mi? Şuraya gelelim. Evet, bir kelam kimden gelmiş ve kime gelmiş ve ne için gelmiş denilmesiyle kıymeti ve ulviyeti ve belagatı tezahür etmesi noktasından Kur'an misli olamaz ve ona yetişilemez. Çünkü Kur'an bütün alemlerin Rabbı ve Halık'ının hitabı ve konuşması ve hiçbir cihette taklidi ve tasannu ihsas edecek bir emare bulunmayan bir mükalemesi ve bütün insanların, belki bütün mahlukatın namına meb'us, yani gönderilmiş olan ve nevi beşerin en meşhur ve namdar muhatabı bulunan ve o muhatabın kuvvet ve vüs'at-ı imanı koca İslamiyet'i tereşşüh edip sahibini Kab-ı Kavseyn makamına çıkararak muhatabı semedaniye mazhariyetiyle nüzul eden ve saadet-i dareyne dair ve hilkat-ı kainatın neticelerine, ondaki Rabbani maksatlara ait mesaili o muhatabın, yani Peygamber Aleyhisselam'ın bütün hakaik-i İslami'yi taşıyan en yüksek ve en geniş olan imanını beyan ve izah eden ve koca kainatın bir harita, bir saat, bir hane gibi her tarafını gösterip, çevirip onları yapan sanatkarı tavrı ile ifade ve talim eden Kur'an-ı Müzül Beyan'ın elbette mislini getirmek mümkün değildir ve derece icazına yetişilemez. Hem Kur'an'ı tefsir eden ve bir kısmı 30-40 hatta 70 cilt olarak birer tefsir yazan yüksek zekalı mudakkik binlerle mütefennin ulemanın senetleri ve delilleriyle beyan ettikleri Kur'an'daki hadsiz meziyetleri ve nükteleri ve hasiyetleri ve sırları ve âli manaları ve umur-u gaybiyenin her nevinden kesretli gaybi ihbarları, ızhar ve ispat etmeleri ve bilhassa Risale-i Nur'un 130 kitabının her biri Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kat'i bürhanlarla ispat etmesi ve bilhassa Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi ve şimendifer ve tayyare gibi medeniyetin harikalarından çok şeyleri Kur'an'dan istihraç eden 20. sözün ikinci makamı ve Risale-i Nur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaretini bildiren İşarat-ı Kur'aniye namında birinci şua ve huruf-u Kur'aniye ne kadar muntazam, esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat Semaniye namındaki 8 küçük risaleler ve Sure-i Feth'in ahirki ayeti 5 vecih ile ihbar-ı gaybi cihetinde mucizeliğini ispat eden küçük bir risale gibi Risale-i Nur'un her bir cüz'ü Kur'an'ın bir hakikatını, bir nurunu izhar etmesi, Kur'an'ın misli olmadığına ve mucize ve harika olduğuna ve bu alemi şehadette alemi gaybın lisanı, bu alemi şehadette alemi gaybın lisanı ve bir allam-ı guyubun kelamı bulunduğuna bir imzadır. İşte altı noktada ve altı cihette ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın mezkür meziyetleri ve hasiyetleri içindir ki haşmetli hakimiyet-i nuraniyesi, azametli saltanat-ı kutsiyesi, asırların yüzlerini ışıklandırarak zemin yüzünü dahi 1300 sene tenvir ederek kemal-i ihtiramla devam etmesi hem o hasiyetleri içindir ki Kur'an'ın her bir harfi hiç olmazsa 10 sevabı ve 10 hasenesi olması ve 10 meyve-i baki vermesi, hatta bir kısım ayatın ve surelerin her biri, her bir harfi 100 ve 1000 ve daha ziyade meyve vermesi ve mübarek vakitlerde her harfin nuru ve sevabı ve kıymeti ondan yüzlere çıkması gibi kutsi imtiyazlar kazanmış diye dünya seyyahı anladı ve kalbine dedi. İşte böyle bir cihetle, işte böyle her cihetle mucizatlı bir Kur'an surelerinin icmaıyla ve ayatının ittifakıyla ve envarının tevafukatıyla ve semerat ve asarının tasavvuku ile bir tek vacib-ül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfat ve esmasına delillerle ispat suretinde öyle şehadet etmiş ki bütün ehli imanın hadsiz şehadetleri onun şehadetinden tereşşüh etmişler.
İşte bu yolcunun Kur'an'dan aldığı dersi tevhid ve imana kısa bir işaret olarak birinci makamın 17. mertebesinde böyle. La ilahe illallahul vacibul vücud el vahidul ahad ellezî delle ala vücudihi fi vahdetihi el Kur'an el mu'cizul beyan el makbulul merhubu li ecnasil meleki vel insi vel can el makru'u kullu ayatihi fi kulli dakikatin بكمال الاحترام بألسنة مئات مليون من نوع الإنسان الدائم سلطنته القدسية على أقطار الأرض والأكوان وعلى وجوه الأعصار والزمان والجاري حاكميته المعنوية النورانية على نصف الأرض وخمس البشر في 14 عصرا بكمال الاحتشام. وكذلك شهد وبرهن بإجماع سوره القدسية السماوية وباتفاق آياته النورانية الإلهية وبتوافق أسراره وأنواره وبتطابق حقائقه وثمراته وآثاره بالمشاهدة والعيان denilmiştir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.